Diz ve kalça protezlerinde kullandığımız implantların normal kıkırdağımızın, kemiğimizin bir ömrü olduğu gibi bu implantların da bir ömrü var. Çünkü bu implantlar ağır yük altında birbirine sürtünen yüzeylere sahip. Fizik kanunu gereği sürtünen her yüzey aşınmaya tabidir. Dolayısıyla bizim koyduğumuz implantların da aşınması muhtemeldir. Aşınmaların mümkün olduğunca geç zamanda ortaya çıkması ve bir revizyon cerrahisine gerek duymadan uzun yıllar protezin kullanılabilmesi açısından uyguladığımız materyalin kaliteli olması önemlidir. Dolayısıyla orijinal protez dediğimiz üzerinde uzun yıllar çalışılmış ve doğru implant kalitesine, sertliğine ulaşmış, doğru implant kaplamalarını uygulanmış protezlerle bu aşınma çok geç zamanlarda meydana gelebilmekte ve implant çok daha uzun süre dayanabilmektedir. Yine bu aşınmanın bir nedeni de uygun olmayan pozisyonda yerleştirilmiş implantların birbirlerine asimetrik olarak sürtünmesi sonrası erken dönemde aşınıp gevşemesidir. Yine robotik cerrahide bu implant yüzeyleri birbirlerine milimetrik olarak en uygun pozisyonda yerleştirildiği için robotik cerrahi ile uygulanan implantların çok daha uzun yıllar dayanacağına ve revizyon ameliyatlarına ihtiyaç duymadan hastanın eklemine hizmet edeceğine inanıyoruz.